Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Evde oturuyoruz ya, çok laf ettiniz. Biz de çıktık biraz <laughs> arabada oturmaya karar verdik.
Ben çalışıyordum. Dilaycığımın arası vardı. Dedim Dilaycığımın arasına geleyim. Malum kendisi çalışıyor. 2 saat bir 3 saat kaç artık. Bayağı bir boşluğu var.
<laughs> 3-3,5 saat falan anlatacağım hepsini.
Aynen. O boşluğa dedim geleyim kendisini bir göreyim. Hazır gelmişken de bir video çekelim dedik. O yüzden arabadayız.
Bu videomuzun konusu benim işimle alakalı olacak. Ben ne iş yapıyorum, hangi şartlarda çalışıyorum onlardan bahsedeceğim. Çünkü bu da çok merak edilen konulardan bir tanesi. Instagram'dan da yorumlardan da bu tarz sorular çok fazla alıyoruz. Ben ne iş yapıyorum? Ben ECEA, ECA diyoruz. Sertifika programını aldım. O da yaklaşık 1,5 aylık bir programdı. Western Community College'da. UCV'yi bırakmıştım, MBA'yi bırakmıştım. Maalesef bırakmak zorunda kalmıştım. Ona para yettiremedik çünkü. Yaklaşık 50 bin dolarlık bir ücreti vardı totalde. Onu bırakmak zorunda kaldık. İsterdim ki aslında ona devam
Yani ortak kahve içiyoruz. Ruj sürmüş. Burası rujlu. Arkadaşlar erkeklerin en büyük derdi bence.
<laughs> İçme.
Nasıl şimdi ben bu kahveyi içeceğim yani? Neyse.
Ne anlatıyordum?
ECEA.
Evet, onu bıraktım. Hem ECEA, PNP'de, BC PNP'de öncelikli mesleklerden biri olduğu için hem PR almamızda fayda sağlar diye düşündük. Hem de benim burada bir yola girmeme neden olur. Ben zaten çocuklarla ilgilenmeyi çok sevdiğim için seveceğim bir alan olmayı düşündüm.
Öğretmenim bir şey sormak istiyorum.
Söyle.
Şimdi insanlara ilk sorusu bence şu olacak. İlk böyle TS 2023'e başvurduğunda çalışma izninde şey var.
Hadi bakalım.
Daycare'de çalışamazsın. O maddeyi nasıl kaldırdın? Yani çünkü biliyorsun ki o maddeyle sen okula giremezdin. Ama girdin.
Evet, TS 2023 ile gelen herkesin Work Permit'in üzerinde childcare'de ve bazı meslek kollarında <laughs> çalışamaz diye ibareler var. O ibarelerin kaldırılması için medical examination almak lazım. Bir kliniğe gidiyorsunuz, bazı testlerden geçiyorsunuz. Kan testi, idrar testi, işte göğsünüze film çekiliyor, göğüs filmi çekiliyor. Bir de doktor sizi muayene ediyor. Bir iki soru sorarak. Bu sonuçlardan herhangi bir sorun çıkmazsa doktor direkt IRCC'ye sizin raporunuzu gönderiyor. Onu gönderdikten sonra ben tekrar almıştım zaten TS 2023'ü. Tekrar başvuru yaptım. Başvuruda da işte medical examination aldığımı ve benim childcare'de çalışmak istediğimi, bu yüzden tekrar başvuru yaptığımı belirterek, onu bazen belirtmiyor arkadaşlar ve bu değişmeden, o madde kaldırmadan tekrar TS 2023'lerini almış oluyorlar. Bir iki arkadaşım bunu yaşadı, bu talihsizliği.
Öğretmenim TS 2023 bitti. Artık öyle yapamazlar değil mi?
Ya evet, artık öyle yapamazlar. Onun da o maddenin kaldırılması için başka bir başvuru şekli var. BC'nin sitesinden sanıyorum tekrar başvuru yapıyorsun ama TS 2023 değil, o medical examination'ı ibraz ettiğinize dair bir başvuru yapıyorsunuz ama onun detayını bilmiyorum ben.
Arkadaşlar aynen burada bu soruyu bize sorarsanız cevabını veremeyeceğiz. Çünkü bizim deneyimimiz o değil.
Evet.
O yüzden bu konuda bir danışmanla belki ya vizeciyle ya danışmanla artık onu biliyorum hangi kimle ilerlemeniz lazım.
Onu oradan bakmanız lazım. Çünkü bize böyle sorular soruyor ama bu konuda gerçekten hiçbir bilgimiz yok. Bizim her bilgi, size verdiğimiz bilgi yanlış yönlendirme olacaktır.
Bir de tecrübelerimizi anlatıyoruz zaten.
Onu tabii bizim tecrübemiz öyle değil yani.
Biz TS 2023 üzerinden kaldırdık bu kriteri. Siz diğer türlü kaldıracaksınız ve onun nasıl yapılacağını bilmiyoruz. Ama duyduğuma göre sanırım BC'nin sitesinden yapılıyor. Onu siteye girip araştırabilirsiniz. Her neyse, bu şekilde kaldırdım. Artık benim TS 2023 Work Permit'imin üzerinde böyle bir ibare yok. Yani artık childcare'lerde çalışabilirim.
Öğretmenim, ikinci aşama ne yaptın?
Yes.
Bir responsible sanırım, değil mi? Doğru söylüyorum bilmiyorum da onu aldın sanırım.
Responsible Adult sertifikasını aldım. Onu da çünkü benim hızlı bir şekilde işe girmem gerekiyordu. Artık paramız <laughs> bitmişti çünkü. Onu aldım okula, daha diğer okula başlamadan, ECEA'ye başlamadan bir günlük, bir ya da 2 gün süren bir şey.
Nasıl aldın?
YMCA'nın sitesine giriyorsunuz. Kurs veriyorlar orada. Siz online alıyorsunuz. Siz kendiniz şey yapıyorsunuz ama bir öğretmen anlatmıyor. Kendiniz okuyorsunuz. Okuma sonucu sonrasında da soruya cevaplıyorsunuz. Eğer doğru cevaplarsanız işte kursun sonunda sertifikanızı alıyorsunuz. Yani online alınabilecek aşırı basit bir sertifika programı.
Arkadaşlar özür dilerim, ben böleceğim. O sertifikayla daycare'de çalışma garantisi değil ama daycare'de çalışabilirsin bir belgesi aslında o. Ama birçok okul ona onay vermiyor. Genelde o belgeyle gönüllü çalıştırıyorlar. Yani para vermeden çalışmayı düşünüyorlar. Onu aldım ben rahat rahat çalışabilirim diye düşünmeyin. Dileyin yap şimdi birazdan anlatacak daha sonraki aşamayı. Onu yapmanız gerekecek. Ama bu sertifikayla da kendiniz daycare açabiliyorsunuz. Çocuklara bakabiliyorsunuz ama bu belge çok böyle hani geçerli var tabii ama çok güvenebileceğiniz bir belge değil. Şimdi Dilay size ikinci aşama aslında hani daycare'e çalışmak için gerekli olan belgeyi anlatacak.
O Responsible Adult daycare'lerde çalışabileceğinize dair bir belge ama bu herhangi bir BCPNP'de de bir anlam ifade etmiyor. Ve Responsible Adult sertifikası ya gönüllü çalışıyorsunuz ya da asgari ücrete çalışıyorsunuz. Genellikle gönüllü çalışıyorsunuz ama benim başladığım kreş sağ olsun yine beni ücretli çalıştırdı. Ben bir süre ücretli çalışmaya devam ettim. Aynı zamanda da ECEA sertifikam için kursa başladım. Bir yandan akşamları o kursu alıyordum. Bir yandan sabahları da işe gidiyordum, çalışıyordum. Ondan sonra kursum bitince iş yerine bittiğini söyledim. O sırada da şey açmışlardı. Birkaç pozisyon açmışlardı.
Öğretmenim, o belgeyi hangi okulda aldın, ne kadar sürdü, ne kadar bir program, onu söylersen seviniriz.
Yes. Western Community College'dan aldım ve 5.4 week. <laughs> 5.4 hafta sürdü. Çok uzun bir program değil ama günlük saatleri çok uzundu. Haftanın 5 günü dersim vardı ve 8'den 4.30'dan 8.30'a kadardı. Bu benim için aşırı uzun bir süreydi. Çünkü Larisa'nın uyku saati 7.30'dan sonra başlıyor ağlamaya, mızmızlanmaya. Ben aşırı zorlandım ve çok fazla ödev veriyorlar. Ödev yükü de var. Her ders neredeyse sunum ve işte assignment yapıyorsunuz. Her neyse, bir şekilde sonuçta yapmam gerekiyordu ve yaptım. Kursumun ücretini de söyleyeyim. O da önemli bir detay.
İndirim vardı benim aldığım zaman. Hala var mı bilmiyorum. 1950 dolardı totalde. Kursun sonucunda okul mail atıyor sertifikanın hazır olduğuna dair. Sertifikanızı gidip alıyorsunuz ama o tabii ki yeterli değil. Bunu Victoria'ya postalamanız gerekiyor. Okuldan sertifikanızı alıyorsunuz, onu postalamıyorsunuz. Okul zaten size neler yapmanız gerektiğini yazıyor. Hangi belgelerin gönderilmesi gerektiğini de mail olarak size gönderiyor. Referansınız varsa, ECE referansınız varsa o referansınızı dolduruyorsunuz. İşte bir iki tane daha belge, sanıyorum totalde 3 belge. Ama tabii ki hatırladığım kadarıyla 3 belgeyi hazırlıyorsunuz, dosyalıyorsunuz. Şeyiniz ayrı, ECE referansınız ayrı postalıyor. Siz kendi belgelerinizi ayrı postalıyorsunuz. Okul sizin belgenizi ayrı postalıyor. Siz okuldan aldığınız sertifikayı postalamıyorsunuz. O sizde kalıyor. Bu şekilde postalama işlemini de yaptıktan sonra benim çalıştığım okulda o sırada işte birkaç tane pozisyon açtı. Bulunduğum şube için ve birkaç tane daha, yaklaşık bir 10 tane falan şubesi var benim çalıştığım şirketin. O şubeler için şey açıldı, pozisyon açıldı. Ben bir iki tanesine başvurdum. Mülakata girdim ve son olarak Floating ECEA olarak çalışmaya başladım yaklaşık. Hatta net tarihi biliyorum. Niye yaklaşık söyleyeyim. April 9'dan beri, 9 Nisan'dan beri Floating Full Time ECEA olarak çalışıyorum. Floating ne demek? Şubeler arasında hangi yerde ihtiyaç varsa oraya gönderiyorlar. Ama tabii genelde sabit tutmaya çalışıyorlar. Ben bir yerde çalışıyorum. Çok fazla gönderme olmuyor. Hani gönderilebilme ihtimaline karşı aslında böyle bir pozisyon ismi var. Nerede ihtiyaç varsa oraya yollarız seni diyorlar. Ama genelde sabit tutmaya çalışıyorlar. 9 Nisan'dan beri full time çalışıyorum. Benefitlerim tabii ki 6 ay, 6 aylık bir deneme sürem var. 6 aydan sonra başlıyor. Benefitlerimin içerisinde benim için en önemli olan dental care vardı. Dental benefit. İşte bu da 6 aydan sonra başlayacak. Sabırsızlıkla onu bekliyorum.
Arkadaşlar dişçi sigortası, Dilay biraz İngilizce <laughs> konuşuyor. Yani burada önemli olan sigortalı olması. Sigortalı olunca tabii bazı ekstra sigortalardan faydalanabiliyor. Normal MSP ile dişten faydalanabiliyorsunuz ama sanırım senede bir veya iki defa. Ama bu Dilay'ın şu an okuldan verdiği şeyle yani sigortayla full karşılıyor.
Full karşılıyor bile.
Yani büyük ihtimal bizi de ekletecek. Larissa ile de beni de ekletecek.
Evet.
O zaman biz de o konudan yararlanabileceğiz. Burada çünkü dişçilik gerçekten büyük problem. Yani hem kendiniz yapsanız aşırı pahalı hem de sürekli gidemiyorsunuz. Çünkü bir defa hakkı var ya iki defa. Onu tam emin değilim, bakarsınız. Diğer bir konu da arkadaşlar, eğer bu konuda da bize bir soru sorarsanız hani biz hangi okula gidelim, yani hangi okula gidip hangi belge alalım diye. Biz de bir tane eğitim danışmanıyla çalıştık. Biz de bu konuda çok bilgimiz yok. Sizi doğru yönlendiremeyeceğiz. O yüzden siz de bu soruları bir eğitim danışmanına sormalısınız. Çünkü şimdi Dilay'ın okuduğu okul her zaman açmıyor olabilir, daha pahalı olabilir.
Daha ucuz olabilir. Ya diğer okulları biz bilmiyoruz ama birçok okul var bu sertifikayı veren. Bir eğitim danışmanına sorarsanız, yani çünkü bizim size bu konuda bilgi vermemiz yanlış yönlendirmeye yol açar. Bu da sizin hayatınızı etkilediği için ya bunu yapmak çok istemiyoruz. O yüzden lütfen bu soruları bize değil eğitim danışmanına sormanız daha doğru olacaktır.
Devam ediyorum. Ben ECEA daha ucuz ve daha kısa bir program olduğu için bunu aldım. Aslında gönül isterdi ki ECE alayım. Bunun açılımı Early Childhood Educator. Bunu almayı çok isterdim. Bu 1 ya da 2 yıllık programlar. 1 yıllığı da var, 2 yıllığı da var bildiğim kadarıyla. O hem BCPNP'de daha çok puan getiren bir bölüm. Hem de maaş tabii ki çok fark ediyor. Responsible Adult'tan bir tık daha yüksek maaş alıyorum ama ECE'den de daha düşük maaş alıyorum. Bayağı fark var aramızda. Şu an ben School Age programında çalışıyorum. School Age programı demek okuldan önce gelen çocukların bir süre durduğu, okuldan sonra gelen çocukların da bir süre durduğu veliler alana kadar bir program şekli. Şu anda ben Haziran'a kadar burada devam edeceğim. Haziran'dan sonra umuyorum ki büyük ihtimalle daycare'de çalışmaya devam edeceğim. Ama yine aynı pozisyonda çalışıyorum tabii ki ECEA olarak. School Age programında çocukların yaşı daha büyük oluyor. Kindergarten ve ondan sonrasına bakıyoruz bu programda. Onlarla etkinlikler düzenliyoruz. Snack time'ları oluyor. Onlara eşlik ediyoruz. School Age programı bu şekilde. Daycare programında da çocuklar sabahtan geliyorlar. Akşama kadar belli bir programı takip ediyoruz. Benim en sevdiğimi de söyleyeyim size. Ben tabii ki daycare'de çalışmayı çok daha seviyorum ve 3-5 yaş. Daycare'de de bölümleri ayırıyorlar çocukları. Infant, toddler ve 3-5 yaş olarak. Ben en çok hepsini tecrübe ettim bu arada. En çok 3-5 yaş sınıfıyla çalışmayı sevdim. Hem daha böyle dinliyorlar, anlıyorlar seni. Hem de böyle şey yok. İşte alt değiştirme, <laughs> akarları kokarları yok diyeceğim şimdi. Çok fazla bakıma ihtiyaçları yok, öyle söyleyeyim. Tuvalet ihtiyaçlarını artık kendileri karşılıyorlar. Söyleyebiliyorlar tuvaletlerinin geldiğini. Daha eğlenceli oluyor. Hem daha çocuk oluyorlar hem de aslında bir tık daha büyümüş oluyorlar. Güzel oluyor yani. Ben 3-5 yaş programından devam etmek istiyorum eğer kısmet olursa.
Dilay'cığım, sana bir tavsiye vereceğim şimdi.
Heh.
Vancouver küçük bir şehir. Sen burada çok da yardımcı olmuyorsun. Sen buradan para alıyorsun.
Ne?
<laughs> O insan, evet, sen buraya insanlara yardımcı olmuyorsun. Sen buradan para <laughs> alıyorsun.
Ha.
Vancouver küçük.
<laughs> Yardımcı oluyorum.
Bunlar duyulur. Biz bunları duyduk. Siz yardımcı olmuyorsun.
<laughs> Evet doğru, ben her saatimin karşılığında para alıyorum çocuklara yardım ederken.
Öyle yardım ediyor dememesi lazım. Para kazanmıyorsa.
Adı yardım olarak geçmiyor olabilir bunun. O zaman devam ediyorum.
<laughs> Ben göndermemi yapayım da arkadaşlarıma.
<laughs>
Sonuçta para kazanmak önemli.
Önemli tabii ki. Nasıl yaşayacağız?
Ya arkadaşlar bu yani bizim tabii ki burada ilk hedefimiz PR gibi duruyor ama Dilay gerçekten Türkiye'deyken de Kanada'ya geldim ben bu işi yapmayı çok isterim dediği bir iş. Ya aslında PR bahane, yapmak istediği şey şahane. <laughs> İstiyordu çünkü.
<laughs> İğrenç.
<laughs> <laughs> Çünkü bu işi yapmak istiyordu. O yüzden siz de kendi sevdiğiniz bir işi yapmanız daha mantıklı olacaktır.
Tabii.
Çünkü arkadaşlar Kanada'ya geldik. Yepyeni bir hayat. Bu hayatın en güzel şeyi de sıfırdan bir hayat olduğu için istediğiniz her işi yapma imkanınız var. Çeşitli sertifika programları var. Bir BCPNP Google'a, yani BCPNP yazsanız bile Kanada'nın resmi sitesi açılıyor. Orada ihtiyaç olunan meslekler ve puanları yazıyor. İşte IT var, bu inşaat işçileri var, yaşlı bakımı var. Bir sürü bir sürü meslek var. Siz de bence yani bu ECEA programından öte siz de sevdiğiniz mesleği yapmaya yönelik bir hamle yaparsanız hem PR yolunda mutlu olursunuz hem de çünkü şimdi bundan sonraki mesleği bu olacak ve belki emekli olana kadar bu işi yapacak. Ya sevmediğiniz bir işi emekli olana kadar yapmak biraz zor oluyor. Mesela benim gibi <laughs> Uber'den emekli olacağım için çok severek yapıyorum.
<laughs>
Hayalim de benim de şoför olmaktı. <laughs> Siz de kendi hayalinizdeki mesleği yapmak adına bence o siteye bir bakın ve bence sertifika programına öyle yönelin.
Ya benim atladığım birkaç bir şey var. Onun için araya girmeye çalışıyorum <laughs> 5 dakikadır.
Arkadaşlar 5 dakika konuşmuşum. <laughs> Yani yorumları yazın. Beni konuşturmuyor bu kız. Ve bölmek istiyor benim konuşmamı.
Ben sırf bilgi aktarmaya çalışıyorum çünkü.
Tamam biz de şey yapmıyoruz ki burada.
Bu School Age programında sabah çalışıyorsun ve akşam çalışıyorsun dedim ya, floating pozisyonunda full time olduğumuz için bizi günde en az 7,5 saat, en fazla 8 saat çalıştırmak zorundalar. Daha az çalıştıramıyorlar. O yüzden kreşte de çalışsam, School Age programında da çalışsam o saatimi tamamlıyorum full time olduğum için. Onu belirtmek istedim.
Tabii bir de bu Dilek'in bölümü bence çok spesifik bölüm. Her yerde yok. Yani siz bu okuduktan sonra Dilek'in okuduğu, ya yaptığı işi yapmanız biraz zor olabilir. Kreş kadar yaygın değil. Yani siz de büyük ihtimal, yani umarım inşallah eğer bu bölümü okursanız güzel bir kreş bölümüne girersiniz.
Benim bundan sonraki hedefim preschool'da çalışmak. Preschool'da 3-5 yaş gibi bir program. Hani kreşlerde 3-5 yaş olur ya da preschool olur. Hiç fark etmiyor. İkisinde de çalışabilirim. Aynı yaş aralığındaki çocuklarla çalışıyorsun. Ben Türkiye'deyken de çok fazla öğretmen olan arkadaşlarıma imreniyordum. Çok seviyordum onların öğretmenlik yapmasını, videolar falan gönderdiklerinde. İmkanım vardı. Güzel de puan almıştım üniversite sınavından ama öyle bir şey tercih etmedim. O zamanlar aklım daha böyle kurumsal kafalardaydı. Şirketlerde çalışacağım falan. Hiç bakmadım yani o bölümlerin yüzüne ama sonra çok heveslendim. Burada da bunu gerçekleştirmek kısmet oldu. Ama şunu da söylemem lazım. Bu programı sadece BCPNP için okumanız artık bayağı bir zorlaştı. Çok yanlış olacaktır. Çünkü ben başlarken puanlar 63'ten başladım. Şu anda en son 92 mi?
95 falan çekildi sanırım.
92 diye duydum ama 90 üzerine çıktı yani. Bayağı puanlar arttı. 90 alabilmek de bayağı önemli bir şey artık. O yüzden sırf bunu şey yapacağım diye BCPM'den kolay yoldan PR alma modunu geçti yani bu bölüm.
Siz de diğer bölümlere bakabilirsiniz. Bence bunun en büyük etkisi TS 2023'te gelen çok fazla insan bu alana yöneldi. Daha böyle pratik olduğunu düşündükleri için, kısa programlı olduklarını düşündükleri için o da bu şeyin artmasına neden oldu. Hatta daycare'lerin de, kreşlerin de bu işe alacak olan insanlara bakış açıları çok negatif yönde değişmeye başladı. Artık birçok daycare şey diyebiliyor, biz BCPNP'de destek olmuyoruz diyebiliyor. Çünkü PR'ını alan şeyi terk ediyor, kreş terk ediyor. Bu olumsuz durumlar çok yaşandığı için bu tarz mesleklerin artık adı da çıkmış durumda. Yani iş bulmak birazcık sıkıntılı hale geldi. İş bulsanız bile BCPNP'de şirketiniz sizi destekleyecek mi, desteklemeyecek mi? Bu da sıkıntılı bir halde. Yani benim aklıma gelenler bunlar benim işimle ilgili. Sizin sormak istediğiniz sorular varsa yine yorumlar kısmına yazarsınız. Oradan da yine tecrübelerim doğrultusunda size bilgi vermiş olurum. Yarın öbür gün biraz daha rahatlarsak hem maddi anlamda hem de Larissa'ya işte ailem gelirse buraya, Larissa'nın bakımı anlamında ECE alarak devam etmek istiyorum aslında bu eğitim yolculuğuma. Bize durumlar böyle arkadaşlar. <laughs> Nefes nefese kaldım.
Tabii en sonki hayalimiz tabii kendi daycare'imizi açmak. Çünkü sonuçta Dilay şu an tecrübeleniyor ve Kanada'da, Vancouver'da özellikle daycare açığı var. Çok fazla mesela buraya geldiğinizde, çocukla geldiğinizde göreceksiniz. Bir daycare'e başvurduğunuzda 6 ay, 1 sene gibi bir bekleme süresini tutuyorlar. Bu da daycare'in olmamasının nedeni çok az ve gerçekten bulmak çok zor.
Azlığından kaynaklı.
Özellikle merkezi kısımlarda. Umarım Dilay burada tecrübe yapar, işi iyice öğrenir. Daha sonra biz de bu alanda kendi işimizi yaparız.
Bir de ben şu anda farklı alanlarda tecrübe kazanıyorum ya, School Age programı çünkü daycare'den aşırı farklı bir program. School Age'i gördüm. Daycare'de de çalıştım. Preschool'da da çalışırsam bayağı bir iş yelpazem de genişlemiş olacak. Güzel tecrübeler ediniyorum bu yolda yani.
Evet arkadaşlar, buraya geldiğinizde iş imkanı evet herkes zor diyor ama aslında çok fırsat da var. Belli sertifikalar alırsanız gerçekten çok güzel işlere girebilirsiniz.
Güzel insanlar tanırsanız.
Tabii tabii. Hem de biliyorsunuz referans diye bir şey var burada. Torpil yok ama <laughs> referans.
Torpil referans önemli.
Yani torpille referans ayıran şey şu. Eğer torpiliniz varsa hiçbir şey bilmeseniz bile, yani hiçbir bilginiz olmasa bile o işe girebiliyorsunuz.
Evet.
Ama burada o torpil diye bir şey yok. O işi bilmeniz gerekiyor ama referans var. Yani o işi bilip referansınız varsa işe girebiliyorsunuz. O yüzden önce işi öğrenmeniz, yani aslında onunla ilgili gerekli belgeleri toplamanız gerekiyor. Sertifikaları almanız gerekiyor. Daha sonra gerçekten burada network ağınızı çok iyi yapmanız gerekiyor. Hatta eğer Türkiye'deyseniz, buraya gelmeyi düşünüyorsanız şimdiden değişik Facebook grupları var, değişik siteler var. Oraya girip bu network ağını oluşturmaya başlamalısınız. Çünkü gerçekten burada iş için, yani Costco'ya da girseniz, herhangi bir yere girseniz bile elbet size bir referans soruyorlar. O referans önemli.
Ya önemli olan da işinde iyi gerçekten düzgün insanların referansı tabii ki.
Tabii ki.
Böyle her Herkesin referansında önemli olacağını zannetmiyorum. Çalıştığı iş yerinde saygın insanların referansı önemli.
Ya bununla ilgili çok soru gelecektir diye tahmin ediyorum arkadaşlar ama biliyorsunuz Kanada'da bazı yetkinlikleriniz yoksa o bilgileri vermek yasal değil ve yasak. Gerçekten suçu var. O yüzden biz size hani bildiğimiz konularda bile mecburuz size bir profesyonel, bu işin sertifikasını almış bir danışmana yönlendirmeyi. Siz de bu konuya saygı gösterirseniz, hani anlayış gösterirseniz çok sevinirim. Gerçekten yani biz bu bilgiyi size vermemiz yasal değil ve suç yani. O yüzden size ne yazık ki bazı konularda yani tecrübelerimiz hakkında sorulan her soruya cevap veriyoruz zaten ama evet.
Evet. Ne yaptık, ne ettik o tarz sorulara cevap veririz kesinlikle.
Ama ben bu okula gideceğim, Kanada'ya nasıl geleceğim, hangi vizeyi almam lazım, bu vizeye nasıl başvuracağım, ya öyle bilgileri ne yazık ki veremiyoruz.
Oo yok. Öyle bir sorumluluğa girmeyiz zaten.
Çünkü gerçekten bu hepimizin hayatını etkiliyor. Bizim de öyle biliyorsunuz. Sizin de büyük ihtimal öyle olacaktır. Biz yanlış yönlendirme yapmak istemeyiz. Yani o yüzden lütfen bu soruları sormazsanız çok sevinirim.
Bu videoda diyeceklerimiz bu kadar. Unuttuğum bir şey varsa yorumlarda sorun ve eğer tecrübe ettiysem size yanıt vereyim. Başka sormak istediğim bir şey var mı?
Öğretmenim, <laughs> artık Dilek'e öyle sesleniyorum. <laughs> Çünkü Dilek artık bir öğretmen. Sana okulda nasıl sesleniyorlar öğrenciler?
Hı, teacher.
Teacher. <laughs>
Teacher. Minikler böyle teacher teacher diye dolaşıyor peşimde. Böyle içime sokasım geliyor.
Ya orada daycare sistemi farklı çünkü insanlar gerçekten çok yoğun ve insanlar çocuklarını mecbur veriyor okula.
Evet.
Dilek'in mesela özet olarak Dilek'in işinde de mesela çocuklar okula gidiyor ama okul öncesi okul kaçta başlıyor onların?
Onların 9'da başlıyor. Ben 7, şu an school age soruyorsun değil mi?
Evet.
Ben 7'de işe başlıyorum. Çocuklar 7 çeyrekten sonra gelmeye başlıyorlar. 8.45'te de postalıyoruz okullara. Ben 10.30'a kadar devam ediyorum.
Yani işte arkadaşlar mesela insan çalıştığı için 9'daki okula bırakamıyor. Erken bırakması gerekiyor. Bununla ilgili bir okul açmışlar işte.
Evet.
Siz erkenden bize bırakın. Biz zaten okulla Dilek'in çalıştığı yer yan yana.
Yan yanalar.
Çocuk geliyor mecbur çünkü ailesi çalışıyor. Sabah 7-8 gibi geliyor.
Evet. Biz de öyle olacağız.
Bırakıyorlar. Çocuk 2 saat 3 saat orada oyalanırken okuluna gidiyor. Okul bitiyor. Saat kaçta bitiyor okul?
Okul 3'te bitiyor.
3'ten sonra da yine geri dönüp Dilek'in yanına gidip yine akşam kadar ailesinin çıkış saatine kadar duruyorlar.
3'te geliyorlar. Evet.
Ya burada ne yazık ki yani sistem öyle. Ne yazık ki diyorum ama biliyoruz çünkü biz de Larissa'yı mecbur çalıştığımız için bırakıyoruz. Ya aslında Larissa tabii yani aslında Larissa'nın orada yetişiyor olması değil de orada bir şeyler yani bizim öğreteceklerimizden daha fazlasını öğrendiğine eminiz.
Evet. Kimse olmayınca mecbur. Çok güzel aktiviteler.
Çünkü eve geldiğinde gerçekten yani benim çocukluğumu <laughs> hatırlıyorum da yani bir oyun oynarken Larissa farklı oyunlar oynuyor.
Çok güzel.
Biz BE yaparken Larissa farklı farklı eğlence.
Peekaboo yapıyor. <laughs> Bizim C emzelerse peekaboo yapıyor.
<laughs>
Allah'ım dünyanın en güzel şeyi.
Yani bir şey isteyince help help artık yavaş yavaş İngilizce de öğrenmeye başladı ve artık anlaşamıyorum çünkü benim İngilizcem <laughs> çok iyi değil.
Help me, help me.
Larissa diyorum Türkçe konuş kızım, anlamıyorum.
Help me, help me diye bir şeye ihtiyaç var. Ben birazcık daha anlayabiliyorum çünkü benim daycare'imde olan çocuklarla Larissa'nın tepkileri çok fazla aynı. Böyle yemek yiyecek more, more, <laughs> daha fazla istiyor more diyerek elleri de böyle.
Böyle more more yapıyor.
Çok fazla eşleştirebiliyorum. Aşırı hoşuma gidiyor. Tatlı geliyor. Zaten benim çocuğum <laughs> tatlı gelmesi çok normal.
Yani daycare programları burada çocukların gelişimi için bence çok iyi. Orada gerçekten çok güzel etkinlikler yapıyor.
Kesinlikle.
Kameradan izliyoruz. Değişik değişik hani böyle sanatlar yapıyor.
Evde yapamayacağımız şeylerle, işte ne diyeyim, aktiviteler yapıp maddelerle oynuyorlar farklı farklı.
Evde yapamayız. Tabii. Sanırım.
Güzel oluyor yani. Çok hoşuma gidiyor.
Burada evet arkadaşlar, Vancouver'da bu daycare sistemi böyle. Tabii anlatmadığımız bir sürü şey vardır ama bizim tecrübelerimiz bunlar. Dilay'a tekrar her videoda hayırlı olsun diyorum çünkü Allah aşkına işe girdi. <laughs> Ekonomimiz güçleniyor arkadaşlar. Ekonomimiz daha güçlü oluyor Dilay sayesinde.
Benim bu iş sonrası sorunum da ben nasıl izin alıp Türkiye'ye gideceğim. <laughs> İşte sorunlar bitmiyor. İnsanoğlu nankör.
Yine arkadaşlar farkındaysanız videonun sonunda sohbete geçtik çünkü buraya kadar izleyen arkadaşlar bizim sohbetimizi de merak ediyor diye düşünüyoruz. <laughs>
İnsanoğlu nankör. Bak şimdi iş bulacağım diye ağlıyordum. Şimdi ben iş buldum, nasıl Türkiye'ye gideceğim, ailemi ziyaret edeceğim diye sıkıntıdayım.
Ya burada şey var işte 6 ay bir deneme süresi var. Her işte olduğu gibi.
Ay,
6 ay sonra Dilay yine bir şeye görüşmeye girecek. O görüşmeden de olumlu geçerse izin hakkı doğmaya başlayacak. Belki o izin hakkında da para alacağı için ücretli izin oluyor. Ben büyük ihtimal Türkiye'ye dönemem ama ya dönemem derken tatile gidemem ama
ama yine bir ay değil ki, ben istiyorum ki gideyim bir ay kalayım.
ya bir ay kalmak işte zor. Artık buradayız.
İzin vermezler bir ay. Neyse bakalım hayat ne gösterecek.
Öyle.
Anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Benim birazdan okulum başlıyor. Benim saatlerim de şu an School Age programında 7, 10.30 sabah, 3,5 saat. Öğleden sonra da 2 ile 6 arası 4 saat. Toplamda 7,5 saat ama <laughs> genelde daha fazla kalmam gerekebiliyor. 8 saate tekabül ediyor zaman zaman. Pazartesi de Prodi Day'miş. Yani okulların kapalı olduğu bir gün. Ve çocuklar bütün gün okulda, yani benim okulumda, School Age programında olacaklar. Bugün de 8 saat çalışacağım. Öyle.
Ya bu bizi zorluyor. Çünkü Dilay Larissa'yı çok göremiyor. Ben daha fazla Larissa alıp geliyorum.
Of, nasıl özlüyorum.
Yani Dilay geldiğinde saat 7 oluyor. Larissa 7.30-8 gibi uyuyor. Dilay günde sadece bir saat hani çocukla ilgilenebiliyor. Ya Larissa için de zor oluyor. Çünkü Larissa belli bir zaman sonra bana yemek istediğini <laughs> söylüyor.
Meme.
Memme diyor. <laughs> Ben de yok diyorum kızım. <laughs> Üzgünüm. Zor oluyor ama bu geçici bir süre. İnşallah Haziran gibi yani bir iki ay sonra, bir ay sonra hatta Dilay tekrar belki daycare okuluna geri dönecek.
Evet, Haziran'a kadar.
O zaman sistem biraz daha hani rahat olacak. O arası yok. Arası olmayınca çalışma saati kısalıyor.
Burada benim 10.30'la 2'ye kadar arada bir boş zamanım var. O beni çok zorluyor. Daycare'de çalışırsam öyle bir aram olmuyor zaten. Sabah gidiyorum. Akşam çok geç olmadan geri dönebiliyorum o aram olmadığı için. O yüzden daycare'de çalışmak daha rahat benim için Larissa'dan kaynaklı.
Şimdi tabii Dilay'ın full time, hani full time başladı ama o 6 ay deneme sürecini beklemek zorundayız. Her şey garanti olsun diye. Eğer o 6 ay süreçte de her şey olumlu giderse ya inşallah Larissa'yı da Dilay'ın okulu alamayacağız ama yan tarafında yakın bir yerde diğer şubelerin bir tanesi alırsak çok yakın olacaklar.
Diğer şubelere.
Ya bu bizim için de rahat olacak. Tek bir yerden hepsini toplayacağım. Belki ilerleyen işte 3. aşama artık yani.
Bizim oraya taşınmamız olacak. Yani Dilek'in okulu, Larisa'nın okulu ve bizim evimiz hepsi aynı bölgede kalırsa yani belki hayat iyice iyice yavaş şey artık rahatlayacak ki şu an bizim ödediğimiz para daha fazla daycare Richmond'da bir yere gidiyor. Daha fazla ödüyoruz. Eğer buraya geçerse öğretmen indirimi de var. Yani fiyat bayağı bir düşecek. Ekonomik olarak da rahatlatacak bize. Ya ilerisi için arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel gidiyor. Umuyorum ki yani böyle devam eder. Umarım ki nazar değmez hayatımıza. Yavaş yavaş oturuyor. Planlarımız var. Her şey artık yavaş yavaş planlamaya başladık. PR sürecimiz, hayatımız, nereye taşınacağımız, nerede yaşayacağımız, Larisa'nın geleceği. Daha böyle artık öngörülebilir hal almaya başladı. Tabii bunun işte sağlık inşallah probleme girmez. İnşallah farklı farklı konular girmez.
Evet. Şu an biraz tökezlesek yine sıkıntıya düşüyoruz.
Ya tabii burada tek bizim değil yani. Çok sevdiklerimiz İstanbul'da. Onların da sağlığının iyi olması gerekiyor. Her şeyin normal gitmesi için. Bizim de iyi olmamız gerekiyor. Yani hayat böyle giderse Allah işte maşallah deyin arkadaşlar. <laughs> Çünkü gerçekten maşallahınız bizim için çok önemli. İnşallah her şey oturacak ve biz artık Kanada'da yaşıyor ve Kanada vatandaşı bir bireyiz diyebileceğiz ama tabii daha sürecimiz çok uzun.
Wow.
Bunu inşallah sizle paylaşacağız.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.